Rüyada abdest almak genellikle olumlu ve hayırlı anlamlara gelir. Rüya tabirlerine göre abdest almak şu şekilde yorumlanır. Temizlik ve arınma. Rüyada abdest almak, kişinin ruhsal ya da fiziksel bir temizlikten geçtiğine, günahlardan arınma isteğine işaret eder. Huzur ve sükunet. İç huzura kavuşmak, vicdanen rahatlamak, bir sıkıntıdan kurtulmak anlamına gelebilir. Dua ve ibadet. Kişinin dini yönüne önem verdiğini ya da vermeye başlayacağını gösterir. Yeni başlangıçlar. Hayatında yeni, temiz bir sayfa açacağına, geçmişi geride bırakıp yeni kararlar alacağına yorulur. Temiz bir yerde abdest almak. Hayırlı gelişmelere, güzel haberlere işaret eder. Kirli bir yerde abdest almak. Dikkatli olunması gereken durumlara, çevredeki bazı kişilere karşı temkinli olunması gerektiğine delalet edebilir. Tamamlanamayan abdest. Hedeflere ulaşmada zorluk yaşamak, planların ertelenmesi ya da eksik kalması anlamına gelir. Namaz için abdest almak, manevi huzura erişmek, Allah'a yakınlaşmak, duaların kabul olması gibi anlamlara gelir. Daha fazla rüya yorumu için bize destek olabilirsiniz. Bunun için sadece abone olmanız yeterli.